Bu ülkede yıllık 85-90 milyon kutu antidepresan tüketiliyor. Elini sallasan hacıya, hocaya, muska yazan birisine de denk gelebiliyorsun. Tabi hayata sadece din odaklı bakmayan yoğun da bir seküler kesim var. Onları da birisinin kandırması gerekiyor. Onları da boş bırakmaya gelmez tabii ki. Onlar için de uzaktan enerji gönderen biyoenerjistler var. Medyumlar var. Kuantum şifacı geçinenler var. İşte anksiyete, panik atak giderecek diye bileklik satmaya çalışan insanlar falan var. Şimdi tüm bu saçmalıkların içinde telkin terapisi psikolojik sorunlara iyi gelir mi, psikolojik sıkıntıları giderir mi diye sorular geliyor. Görüyorum ve arttırıyorum. Siz hiç hayatı boyunca kendisine söylediklerini ve kendisi hakkındaki düşüncelerini değiştirmeden psikolojik sorununu kalıcı şekilde ardında bırakabilen herhangi birisini tanıdınız mı?